Merhaba sevgili Bahçıvanın Elinden program izleyicileri. Ankara Gimat'ta bulunan Bauhaus'tan sizlere en güzel dilek ve temennilerimle selamlayarak bir programımıza başlıyoruz. Burada geçerken flamingo, anthurium dediğimiz bitkiyi gördük. Flamingo bitkisi var. Şunu şöyle çıkaralım. Evet. Bir izleyicimiz yazmış bize ki anthuriumum öldü. Neden öldü? Ne yapmam gerekir hususunda. Evet. Yaprakları kalın bir bitki. Toprağı çok geçirgen olması gereken bir bitki. Şöyle, evet. Artık bunun hani toprak değişimi veya toprak değişimi değil de saksının yenilenmesi gelmiş. Saksı büyütülecek bunda. Çünkü tamamıyla kökler dışa vurmuş. Dolayısıyla bunun 2 numara büyük saksıya dikilip bunun rahatlatılması gerekiyor. Şimdi bu bitkimiz sera ortamında yetiştiriliyor. Sektör tarafından piyasaya sunuluyor. Bu bitkimizin bulunduğu mekan çok yüksek nem isteyen bir bitki. Dolayısıyla da bu seralarda yüksek nem ortamında yetiştirilip piyasaya sürülüyor. Dolayısıyla burada serada yetiştirilen ortamdan çok çok uzakta kalmış oluyor. Aşağı yukarı %85-90 oranında bir nem içerikli serada yetişen bir bitki bu alanlara geldiğinde bunun yarısından da çok azını, aşağı yukarı %20 şurada şu alanda ancak %20 belki bir nem. Bu da işte sulanaraktan veyahut da dışarıdan müdahale edilerekten sağlanıyor. O zaman da bu bitki böyle bir eksiklik hissettiğinde ne oluyor? Yapraklarında kurumalar meydana geliyor. Bilhassa uç kısımlarda flamingo bitkisinden hakkındaki sıkıntılardan birisi de yaprak uçlarındaki yanmalar ve lokal olarak yaprak ortasında siyah lekeler oluşmaktadır. Bu da zaman zaman bütün programlarımızda da söylediğimiz gibi aşırı düşük nemden kaynaklanıyor. Bunu hani sağlayabilmeniz için mutlaka spiral dediğimiz, yani bir su tabancası, buna benzer şeylerde çok hijyenik bir su bulunduraraktan kireç oranı olmayıp içinde klor oranı olmayan temiz saf bir suyla zaman en azından haftada bir bunların yapraklarını nemlendirmeniz gerekir. Mevsimsel olarak da eğer ki yaz dönemindeysek, sıcakların yoğun olduğu bir dönemdeysek bunu haftada 2 defa yapmanız gerekecek ki bitkinizi rahatlatabilirsiniz diye.
Flamingo bitkisinin toprağının çok sıkı olması bitkinin ölümüne neden olur. Çok fazla su vermeniz, eğer ki toprak sıkıysa, flamingo bitkisinde çok sulamışsanız, adeta saksı içindeki toprak çamur hale gelmişse bu da bitkinin ölümüne neden olacaktır. Onun için sanki flamingo bitkisinin toprağı orkide bitkilerinin toprağına çok yakın bir toprak. Burada flamingo bitkisinin toprağı çok geçirgen olması gerekir. Bir de bunların hava kökleri var. Her diktiğimizde flamingo bitkisini biraz daha derine dikeceğiz ama şurada rahatlıkla görebilirsiniz. Bunların toprak üstünde de bir takım köklenmeler meydana gelmekte. O kökler de bir nevi dışarıdaki nutubeti ve nemi alaraktan oradan da bitkinin yaşaması daha kolay hale gelmiş olur. Bitkimiz yarı gölge yerde duracak. Direkt güneş bitkimiz için çok çok sakıncalı. Yani pencere yanına çok yakın olduğunda güneşin de etkisiyle bitkimiz daha fazla deform oluyor. Onun için en az 1 metre uzakta veyahut da buna benzer bir mesafede duracak ve yarı gölge yeri olacak. Sık sık nemlendiriyorsunuz. Toprağı çok geçirgen olacak. Bu şekilde bitkimizi yaşatma şansınız var. Çoğaltılma hususu da bitkimizi ayırma yöntemiyle çoğaltabiliyoruz. Çünkü toprak üstünden yavrulayarak çoğalıyorlar. Bu şekilde de bir izleyicimizin sorusunu cevaplamış ve de flamingo bitkisinden de kısmen cevap vermiş olduk.